Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Ares'le size açılışı yapıyorum. Bugün ev modundayım. Dışarıda zaten hava da kötü. Dışarıda birkaç işim vardı. Onları halletmem lazımdı. İş bankasına falan uğramam lazımdı ama hiç dışarı çıkasım gelmedi. Ares de benimle oyun oynamak <laughs> istiyor şu an. Halbuki sabah kalktığımda oynadım seninle. <laughs> O ağız ne Ares? Allah. <laughs> Neyse, ben şimdi burada niye açılış yaptım? Şu an holdeyim. Botlarımı çıkartacağım arkadaşlar. Uzun zaman oldu çıkarmayalı. iki üç tane çıkartmıştım. Onları giyiyordum sürekli. Ama artık dedim ki botların tamamını, hatta çizmelerimi falan hepsini çıkartayım. Normalde ben daha çok spor ayakkabısı giyen bir insanım. Yağmurlu havada bile beyaz ayakkabı giymeyi seviyorum yani. Alışkanlık oldu sanırım, bilmiyorum. Öncesinde ayakkabılığı göstereceğim arkadaşlar. Birazcık dağıldı. Neden? Burası çok küçük arkadaşlar. Yani yetmiyor bana açıkçası. Böyle boydan boya bir ayakkabılık olması lazım ki anca yetsin. Şimdi hemen göstereyim ve hızlı bir şekilde başlayalım. Daha sonra yemek yapacağız. Bugün canım şey istedi. Kızartma. Annemle dün konuştuk. Kızartma gösterdi bana görüntülü konuşurken. Ama evde biber var mı yok mu onu bilmiyorum. Sadece patates bile kızartsam olur. Yemeği yapalım. O sırada da buzdolabını temizleyeceğim. Öyle çok aşırı detaylı temizlik yapmayacağım. Organizerlerimi çıkartmıştım ya. Oradaki organizerleri buzdolabının bölmelerine ayıracağız. Ama önce şimdi bir botları çıkaralım hepsini. Şurayı da göstereceğim size. Poşetlerin içinde bütün ayakkabılar. En tepede böyle spor ayakkabılarım var. Arkasında da yine aynı şekilde beyaz sporlarım var. Şuraya da böyle günlük dışarı çıktığımızda giydiğimiz şeyleri asıyoruz. Bunların içinde de poşetler var arkadaşlar. Belki bunları biraz temizleriz, atarız falan. Burada da yine ayakkabılarım var. Şöyle göstereyim. Kutuların içinde de bütün hepsinde ayakkabı var. Kışlık botlarımı buraya çıkarttım. Hepsi poşetlerin içinde arkadaşlar. Böyle bazanın altına bu şekilde koymuştum. Çünkü biraz zorlanıyorum. Yani nereye koyacağımı, nereye kaldıracağımı bilemediğim için. Şu poşetlerden kurtulacağım önce. Burada da yine bir poşet istilası. <laughs> Her yerde poşet çıkıyor. Burada ne varmış? Burada da yine poşet. Poşetleri ne yapsam bilemedim. Atayım mı atmayayım mı? Çok kararsız kaldım. Bu da bozulmasın diye buraya asmıştım. Nereden almıştım bunu? Koton'dan almıştım. Çok yıllar önce. Bir de şöyle bir çantam var. Bununla da böyle arada bir markete falan çıkıyorum işte. Şuraya bakalım. Burada Trendyol'dan aldığım yazlık sandaletlerim var. Kalkacak. Seneye giyeceğim artık. Bu sene pek giyemedim ben bunları. Çoğunu giyiyorum bu arada ayakkabılarımın. Hani şunu giymiyorum dediğim bir ayakkabım hiç olmadı. Şunların içinde de yine sandaletlerim var. Zaten yazın sandalet geliyor bol bol. Bir de spor ayakkabı. Özellikle beyaz spor ayakkabısı. Şu sporlarımı da çok seviyorum. Bunları kaldırmayacağım işte. Bu boşaltayım ben burayı önce bir. İşte silmek için boşaltıyorum şu an. Ama tekrar yerleştireceğim. Şurayı bir silelim. Aradan çıksın. Şimdi hemen bakalım bu poşette hangisi var.
Şöyle kahverengi botlarım var. Üst kısma koyuyorum, sildiğim kısmı. Sonra şöyle bir botlarım var. Bunları çok severek giyiyorum. Bunların içine aslında gazete doldursaydım iyi olurdu. Hani dik durması için. Bunu bir siyah boyayla boyasak çok güzel olacak. Çünkü çok kullandım arkadaşlar ben bu ayakkabıyı. Yani bayağı uzun bir süre kullandım. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Oo, bu botlarım çıktı. Bunları da çok seviyorum. Her şeyle oluyor arkadaşlar. Evet, bunda ne varmış hemen bakalım. Çizmelerim. Ya çok severek kullanıyorum bunları da. Bunları şöyle koyacağım arkadaşlar. Şu alt kısma koyacağım ama orayı da bir sileyim bence. Yine şöyle topuklu bir botum çıktı. Onu da hemen şu yan tarafına koyacağım. Aşağıya da Hüseyin'inkileri koyacağım. En aşağıya. Biliyorsunuz ki kızların ayakkabısı erkeklerden daha çoktur her zaman. <laughs> Yani bizde öyle arkadaşlar. Şöyle beyaz botlarım var. Bunları da çok severek kullanıyorum. Onları da hemen şu kısma koyacağım. Önü sivri böyle çok hoş duruyor. Şuraya Hüseyin'in ayakkabılarını koydum. Hüseyin'in diğer ayakkabıları normal iş yerine giderken, toplantılara katılırkenki ayakkabıları farklı bir yerde arkadaşlar. Kutularda onlar. O yüzden buraya hiç koymadım o ayakkabıları. Şimdi şurası karman çorman oldu. Yazlıkları buraya böyle doldurdum. Şunları ayırıyorum. Bunları aşağıya giysi ve ayakkabı kutusuna atacağım. Tamamen bitti arkadaşlar. Size sonucu gösteriyorum şu an. Şöyle spor ayakkabıları koydum. Beyaz ayakkabıları. Bunların hepsi yeni yıkanmıştı. Arkada da yine bir beyaz ayakkabı var. Dört tane sığdı buraya tam olarak. Buraya ceketimi astım. Burada da benim botlarım var. Ukları buraya koydum. Yer değişikliği yaptım. Şunu şöyle koymak zorunda kaldım. Alanım dar çünkü arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim hatta size. Aşırı derecede büyüklükte değil. Şu duvar olayı tamamen bitiriyor. Neyse, buna da şükür. Şimdi şuraya gelelim. Burayı da tertemiz yaptım, sildim. Bu hurcun içine de yine yazlık, topuklu ayakkabılar vesaire o tarz şeyleri koydum. Şunlar gidiyor, aşağıya gidecek. Şu da çöpe gidiyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Burayı da tertemiz yaptım. Yerleri falan süpürdüm. Ve hemen mutfağa giriyorum. Yemek yapacağım. Daha sonra bu sizin düşüncelerinizi de biz düşündük arkadaşlar. Söylediğiniz fikirleri de düşündük. Hüseyin'le ikimiz şeye karar verdik. Salondaki kitaplık var ya, o kitaplığı oradan kaldıracağız. Tekliği oraya koyacağız. Kitaplığı da yatak odasına koyacağım. Böyle açık bir vaziyette işte yastıkları, nevresimleri, yastık kılıflarını falan koyacağım. Öyle düşündüm. Ama olursa. Bez dolabı kaldırmayı düşünüyorum. Akşam olsun, onları Hüseyin'le birlikte yaparız. Mutfağa geçelim. Buzdolabını temizleyelim. Şöyle ufaktan. Sonra hemen kızartma yapalım. Hatta önce kızartma yapalım. Sonra neyse işte ayarlayacağız artık. Mutfağa giriş yapıldı arkadaşlar. Buzdolabı açıyorum. Size şöyle bir göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. İçini dışını şöyle bir göstermek istedim. Şurayı çok temizlemeyeceğim. Burayı daha yeni temizledim ben. Hızlı bir şekilde yapalım burayı da.
Buraya böyle limon suyu, nar ekşisi, işte ketçaptır. O tarz şeyleri koydum. Şöyle turşumuz var. Acı turşu, onu falan koyuyorum. Şöyle menemenliğim vardı. Bir de kabak reçeli. Burada da böyle helvamız var. Onları da şöyle iki kat üstüne koyuyorum. Bunlar hemen yeniliyor çünkü. Burada meşhur afyon kaymağı var arkadaşlar. Şöyle daha iyi oldu sanki. Şu çok güzel ya. Sevimlerin Bulgaristan'dan getirdiği şey. Bundan üç tane almışlar kendilerine, işte annemlere, bize. Mükemmel bir tadı var arkadaşlar. Bir tanecik domatesim kalmış. <laughs> Markete çıkmam lazım yakın zamanda. Sürekli de çıkıyorum aslında var ya. Bıktım markete gitmekten yani. Şimdi artık buraya da organizerlerimi yerleştireceğim. İçine ne koysam? Burada patlıcanım var. Şunlara patlıcan koyalım. Şöyle yaptım. Evet. Gayet güzel görünüyor. Şunu da bir sildireyim şöyle. Bu da ufacık bir organizer. Bunu da şöyle limonları koyuyorum. Ve salatalıklarını. <laughs> Evde bunlar var şu an. Ondan bunları koyuyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Evet. Burada da kabaklar var. Kabağın yanına bir şeyler daha ekleyebilirim. Brokoli yapalım bir de bugün. Ben şu kabakları şunun patlıcanların üstüne koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Evet. Buraya da <laughs> olmayan meyveleri koydum arkadaşlar. Evet. Bitirdim arkadaşlar ve içim rahatladı şu an tamamen. Temizledim her yerini. Siz şu kısmı falan görmediniz sanırım. Şurası boş kaldı. Market alışverişine çıkmam lazım. Ama içini temizledim, bu şekilde bıraktım. Evet, şu kısımda arkadaşlar sadece kahvaltılıklarım var. Bunların içine peynirleri boşalttım. Şu tereyağlık kısmına da tereyağı koydum arkadaşlar. Süt reçeli bilmem ne falan filan, zeytin, peynir, o tarz şeyler var. Burada patlıcanla kabak var. Buraya da salatalık, domates ve limon koydum. Şunun altında aslında meyveler var ama üstüne bunları koydum. Hemen kullanırım diye. Buzdolabı temizliğim de bitti. Mutfağı da dün temizlemiştim. Gayet güzel oldu. Sadece şu alt kısım kaldı arkadaşlar. Orayı yapacağım. Şu taraflarda da yıkanacaklar falan var arkadaşlar. Bulaşıklar. Onları yıkattıracağım. Hatta direkt bulaşık makinesine yerleştireceğim. Dün biliyorsunuz bulaşık makinesini temizlemiştik birlikte. Hemen onu da size göstereyim. Şöyle bakın. Tertemiz oldu. Muhteşem kokuyor şu an. Hatta çıkartmadım ben size de bugün göstereyim diye. Tekrardan dünkü videomu izlemeyenler için Birit markasının makine temizleyicisini kullandım bulaşık makinesi için. Bunun bir de çamaşır makinesi için olanı var. Böyle yağı kiri çözüyor işte gördüğünüz gibi. Yani makinenizin daha uzun kullanımını sağlıyor. <laughs> Makineniz uzun yaşar kabınla. Aklıma o <laughs> reklam geldi. Kettle'da su kaynatacağım. Şu brokolileri yapacağım arkadaşlar. Şöyle, bu bize yeter. Aref.
Yanıma mı geldin? Yoksa bana yardım mı edeceksin? Kızartmaları sen yapsana bugün ya. Bir gün de sen yap, biz yiyelim hadi. Peki çöpün tekrar geri dolması? Hüseyin sabah atmıştı. Şimdi hızlı bir şekilde patatesleri doğrayacağım. Sonra Hüseyin geldikten sonra biraz dinlenir. O dinlendikten sonra da kitaplığı yatak odasına geçireceğiz. Zaten söylemiştim size de. Onu yapalım dedik bugün. Çok geç olmadan yapalım bence. Sizin gözünüz alışmadı çünkü arkadaşlar birazcık <laughs> salona. Aslında salon güzel oldu. Ben çok beğendim. Tabii ki de herkesin düşüncesi farklı oluyor bu konularda. Zevkler ve renkler tartışılmaz diye boşa dememişler. Bu arada kettle'dan ses çıkıyordu arkadaşlar. Artık çıkmıyor. Kendine geliyor herhalde kettle yavaş yavaş. Şöyle iki tane patatesim var. Hemen onları soyacağım. Kızartmanın yanında bir de kalem böreği kızartacağım. Hem de yağda. Çok canım istedi. Ne alaka ama değil mi? Gerçekten. Şu an sorguluyorsunuz siz de benim gibi. Hiç sorgulamayın. Canım istedi çünkü. <laughs> Neyse bunu da yapacağım arkadaşlar. Sonra e, bu arada şey suyu katmayı unuttum hala. Brokolileri biraz yapraklarından falan ayırdım işte. Çok güzel görünüyor. Yeşil yeşil. En sevdiğim. Tamam, şimdi bunlar pişsin. Sıcak su ekledim. Daha çabuk pişecek çünkü. Şöyle patateslerimi de doğradım. Hemen kalem böreğini de kızartacağım. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Bırakmıyor beni.
<laughs>
Hoş geldin diyor. Elim nasıl sürüyor? Canı sıkılmış. Oyna.
Evet. Yani ben pek oynayamadım bugün onunla. İşlerim var.
Getir topunu getir, getir topunu getir. Bak topta top kalmamış canı sıkıntısından.
Ares. Topu da yedi. İkisini de yiyor. Baksana yarmış topu. Bak bakayım yemeklere.
Bir güzel kokular geliyor burnuma. Sigara böreği mi var? Oo.
Hayır, kalem böreği yapacağım.
Kalem böreği mi?
Evet, onu da kızartacağım. Sen işten geldin hemen koyuldun. Eline aldın yine.
Ya ben çok seviyorum kızartmayı, patates kızartmayı.
Ben de ya canım çekti.
Bir de kokuyor.
Dün annem attı bana görüntülü konuşurken gösterdi.
Hmm.
Burası çok renkli baksana.
Orası da güzelmiş be. Onları da mı kızartacağız?
Tabii patlıcan, kabak, havuç kızartacağım üstüne.
Kolay gelsin.
Şundan çok kızartmayalım ama değil mi?
Nasıl?
O çok güzel. iki üç gün önce yaptıydık zaten. Ama bitirdin aşkım.
İki çatal.
Yemek yiyeceğiz yemek.
Tamam.
Sen bu iş yerinden gelince hemen buzdolabını açıyorsun ya.
Aşkım karnım acıkıyor ya.
Kıyamam sana.
Hmm.
Bugün biraz geç kaldım ben.
Ben de bugün...
Buzdolabını temizledim. Böyle bir şeyleri Hüseyin'e göstermeyi çok seviyorum.
Vay.
<laughs> Ama burası bomboş kaldı. Markete çıkmamız lazım.
Ana. Bu nasıl boş kaldı?
He. Şunlara bakalım da bir yandan yamasın. Ay çok güzel koktu.
Oraya meyveleri alalım.
Meyve alalım bol bol. Öf öf öf.
Daha duman çıkıyor.
Dumanı üstünde. <laughs> Bitti arkadaşlar, yaptım. Renkli renkli oldu, ne güzel. Havuç taratorumuz. Burada da brokolimiz. Bol limonlu.
Bol limonlu.
Evet. Hüseyin kendine şalgam katıyor.
Ben şalgam seviyorum.
Ben de kola. Kolacı olan ben. Bu arada yemek soframız artık bu. Ben şeyde ötekinde çalışıyorum ya, biraz da uzak kaldı o.
Bir de televizyon, şimdi televizyon bakıyoruz biraz.
Aynen, televizyon izliyoruz. Nasıl bunun tadı?
Bence çok güzel.
Hmm.
Bizim sigara böreklerine kafa tutar.
Çok iyi. A yüz birden aldım.
Ben patlıcan severim. Patlıcan kızartması.
Hüseyin çok sever patlıcan.
Hmm.
Havuç da kızarttım. Tek biberi yoktu.
Fark ettim. Ya biber gerek yok zaten.
Bravo. Yemek yiyerek çok güzel bir şey yapıyoruz. <laughs> Tarihe geçtik. Şundan yesek bile yeter.
Gerçekten ben de böyle şimdi doydum ben görünce.
Çok aslında değil mi? Ama sana sabaha da kalır diye. İşe giderken yersin.
Ondan kızartmadan kalacağını ben zannetmiyorum. Kızartma önce biter.
Hep kalır malır diyoruz arkadaşlar.
Hep bitiriyor.
Neyse biz yiyelim. Sonra da şeyi halledeceğiz.
Takipçiler mi söylemişti?
Aha, aynen.
Ha, tabloyu oraya alacağız.
Tabloyu oraya alacağız. Çünkü burada benim de gözüme çarpıyor.
Deneyelim.
Yamuk duruyor yani.
Deneyelim.
Deneyeceğiz tabii.
Ben zaten oraya ayrı bir tane tablo almayı düşünüyorum da. Olsun şimdilik alalım.
Aynen.
Evet, boş duruyor birazcık daha göze çarpıyor.
Hı, tabii canım. O saati oraya koyun diyorlar.
Olur.
Daha mantıklı. Kitaplıkta fazlalık gibi duruyormuş.
Kendinizi değerlendiriyoruz.
Tavsiyelerinizi değerlendiriyoruz gerçekten. Şimdi dışarı çıktık. Mama almaya gidecektik Ares'e. Bunları koyalım. Bunları da inmişken indirelim dedik. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Bunu da koyalım.
Burada yazıyor zaten ayakkabı koyulabilir diyor.
Koyulur değil mi?
Aha, diyor diyor.
Aynen aynen. Tamam. Güzel oldu.
Hayır olsun. İnşallah ihtiyaç sahiplerine gider.
Tabii ki de canım, inşallah gider yani. Şimdi arabaya gidiyoruz. Ama iyi oldu hava almak.
Tabii canım.
Şöyle. Oh, bayağı bir büyük Migros'a geldik şu an. Burada vardır herhalde mama.
Ha.
Geçen alamadık ya arkadaşlar. Burada da var kokine çiçekleri.
Makineler.
Çok tatlı.
Tombala bak.
Ton balığı mı? Alabiliriz.
Dardanel yapıyor bak.
Evet, iyiymiş.
Dardanel yapıyor ama Migros başında.
Hı-hı.
Hangisini alalım? İri parçalı light.
Vallahi hiç fark etmez. Alalım işte ya.
Zaten al bir tane.
Ha.
Canım çekti canım. <laughs>
<laughs> Kıyamam. Yarın yaparım.
Onu mesela Dardanel yapıyor.
Hı hı.
Migros'a veriyor. Migros.
E tabii canım. Sadece bu kadar çıkma.
Ben de şaşırdım şu anda.
Aa, bu diye alalım ya. Kuzu etli pirinçli diye aşkım.
Ama Goody almıyorum ben ya. Goody sevmiyorum.
Goody değil o, bu değil.
O Goody miydi?
Bu Budi. O Goody. Şunu alıyorum Ares'e. Böyle bisküvi kemik şeklinde. Ve içinde omega üç vitamin E varmış. Yapay aroma içermiyormuş. Rusça yazıyor şuralarda. Labrador gibi büyük cinsli köpekleri günde en fazla dört adet bisküvi verin. Ödül maması ile beslediğinizde ana besin miktarını buna göre ayarlayın. Bu sefer bundan alıyoruz. Bu değil.
Ya şimdi insanlar da sürekli, mesela sen evde her gün kuru fasulye yemeği sever misin?
Hayır.
Sevmez. Aynı şekilde onlar da farklı farklı alacak. Yani
Tabii canım. Burada köpeğin ağırlığına göre ne kadar vereceğimiz yazıyor.
önerilmeyen mamalar var.
Aynen, bu yoktu.
Daha doğrusu evet, önerilmeyen mamalar arasında yok.
Goody vardı mesela.
Goody var mesela. Goody'yi almıyorum.
Biz bir kere almıştık.
Bir kere almıştık, gerçekten de yemedi ama.
Yüklendi gidiyor. Züber alacağım, züber. Şundan. Bir tane kakaolu, bir de Hindistan cevizi alalım.
Hadi gelmişiz o kadar. Bir tur atarım. <laughs>
Tur atıyoruz markette. Turlamaya çıktık.
Ha, fiyat zam.
Yılbaşı ağacı süslemişler.
Aa, battaniyeler var bak kimsenin tabii.
Ay yumuşacık. Oo, yeşil rengi de güzelmiş. Evde işler beni bekliyor aşkım. Hadi gidelim.
Tamam gidelim de.
Ayıcıklara bak. <laughs> Çok güzel yapmışlar ya. Oha o ne? Bu.
Yine ne gördün sen orada?
Aşkım yarım metre kinder.
<laughs> Ya. Kahvenin yanında yersin tabii, kahveyi bulursan. <laughs> yüz seksen lira olmuş.
Kahve alacağız. Kahve alacağız.
<laughs> yüz seksen lira olmuş.
Evet ya, gün geçtikçe <laughs> Aralık ayında hep birlikte görüyoruz fiyat zamlarını.
Sinirim bozuluyor.
Yarım metre kinderimle. Ben gidiyorum.
Git.
Biz eve geldik arkadaşlar. Kahvemizi içtik. Taptaze kahve aldık Can kardeşler kuru yemişten. Ve yanında da kinder falan yedik işte <laughs> aldığımızda. Neyse ben şurayı göstereceğim size. Burayı boşalttım tamamen gördüğünüz gibi. Şuraya yığdım yine. <laughs> Onlara yer bulmam lazım öncelikle. Bunu şimdi boşalttık ya, bu kalsın. Bir yatak odasına gidelim. Oradaki bez dolabı boşaltayım. Bez dolabın yerine bunu koyacağım. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Burası biraz karanlık. Böyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar burada duruyordu. Boşaltmaya başladık şu an. İçine yatağın üstüne boşaltalım. Ay en sevdiğim şey böyle yatak döşek kaldırmak, indirmek, temizlemek.
Niye?
Nasıl olacak acaba?
Ben de merak ediyorum nasıl çıkacak.
Biraz toz olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Önceden hep açık kullanıyorlarmış ki. Bu zaten kolay sökülüyor. <laughs> O açıdan iyi.
Tabii canım.
Ay bir boşluk hissettim. Çok güzel oldu şu an.
Değil mi?
Meğer yer kaplıyormuş bu bez dolap burada ya. Bugün komiklik yapmıyorsun aşkım.
Bugün yorulmuşum ben. Hiç espri yapacak halim bile yok.
Şeyi çok sevmişler, akvaryum videosunu.
Akvaryum mu?
Ha.
Hmm.
Senin tepkilerini falan. Ana ana diyorsun ya böyle.
Ben de çok sevdim canım o akvaryum gezisini.
Değil mi?
Evet.
Şunlar ne olacak ya?
Bakayım.
Hüseyin'in tohumları var arkadaşlar burada. Bunları yüksek lisans daha bitiremedi.
Yüksek lisans.
İkimiz aynı anda başladık ama Hüseyin bitiremedi.
Evet.
<laughs> Ne zaman bitecek aşkım?
Ben de üzülüyorum ama yapacak bir şey yok.
Bizim fotoğrafımız hemen yanında bez dolabımız vardı. Ve şu vardı bez dolabın en altında, saklamıştım ben onun içine. Buraya koymayı düşünüyorum. Şu karşıya koysam nasıl olur diye düşündüm. Hüseyin de getirdi şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Allah'ım.
Ama var ya, Ayşe hep sizi dinliyor ha. <laughs> Bu buraya olmamış dediler diyor. Onu götürelim dedi.
Evet, ne yapayım? Dur ben de şuradan tutayım.
Böyle koyuyorsun.
Evet, baksana şeylerle de uygun oldu benim yatak odası takımlarımla. Oh, mis gibi.
Buraya ne koyacaksın şimdi?
Buraya yastık, yorgan, battaniye, nevresimlerim.
Oldu.
Yine tozunu alalım yine bir kat.
Ben içerideyim o zaman. Sen sana kolay gelsin.
Tamam. Sen son halini sana göstereceğim. Tepkini ölçmek istiyorum. <laughs>
Bakarım ya. Alıştım artık her şeye.
Değil mi? Değişikliğe. Şöyle yastıklarım var ya arkadaşlar. Bunları şimdilik buraya koyacağım. Üstünü boşaltmam lazım çünkü yatağın altına da koyacağız. Eğer yatağın altında boşluk kalmazsa bunlar burada kalacak. Bunları hatta ben silindir silindir yapmak istiyorum. O yüzden şurayı bir boşaltayım. Şöyle şöyle arkadaşlar. Ve elimin altında olacak ya, daha güzel aslında. Bez dolapta çok karışıyordu. Bu bayağı bir kalın oldu. Bunu da koyacağım yanına. Şöyle şöyle yapıyorum bakın. Böyle daha düzenli duruyor şu an. Yani benim hoşuma gitti. Kanka senin dediğin şeyi yapıyorum.
Bak ne kadar güzel duruyor.
Evet. Fikir Sevim Karadaş'tan çıktı. Ben de hemen değerlendiriyorum. <laughs>
Öyle bir aklıma geldi sadece. Evet.
Sen olsaydın keşke ama olsundu. Ben, ben yaparım.
Evet ama oradaki eşyaları ele eleye nasıl yapıyorsun şu an? Kıyamam sana.
Evet, bakar mısın buranın dağınıklığına? <laughs>
Kanka en çok kullandıklarını koy.
En çok kullandıklarımı koyacağım. Bazonun altı boş şu an. Öyle işte. Başladık bakalım. Bugün bitiririm inşallah. <laughs> Hadi öptüm, görüşürüz.
Biz de öptük canım benim. Bay bay.
Bay bay. Evet, kardeşimle konuştuk. O da fikir veriyor bana sağ olsun. Her açıdan yani. Bir de şöyle güzel güzel dürelim öncesinde de. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Vallahi iki üç sene oluyordur alalı. Ama çok kullanışlı bir örtü.
Nasıl olmuş aşkım?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Beğendim. Tabii canım, burası açılmış. Baksana alan açılmış. Burada bu kadar alan olmuş.
Baksana kocaman alan açıldı şu an yerde.
Evet. Bu da buraya oldu yani. Ben şaşırdım. Bu kadar güzel beklemiyordum.
Ya Hüseyin olmaz diyordu arkadaşlar.
<laughs> Hemen şikayet et zaten.
<laughs>
Ben dedim kitap rafı dedim, bundan ne olur dedim ya.
Ama öyle diyordun.
Yorgan battaniye olur mu dedim.
Bak insan değerlendirmeyi bilecek.
Tabii.
Kitap, her şey konur ki bunun içine. Bizim kitap hariç her şey vardı ki bunun üstünde.
Evet.
Ha battaniye yorgan olmuş, ha kitap olmuş.
Daha güzel. Evet evet genişlemiş, o da genişlemiş işte.
Genişledi.
Güzel. Bu tablo da ortaya çıkmış.
Bence güzel. <laughs> Görünmüyordu bu tablo. Yamuk mu o ya?
Ellerine sağlık. Dur öpeyim.
Yeah. Evet gençler, kapımız burada, tamam mı? Şimdi girdik. Sol tarafta, kapının solunda, yani size göre solda böyle bir çekmeceli şey var. Hemen onun üstüne de hani anahtarlık vesaire falan olur ya. Biz de Ares'le ilgili olan şeyleri koyuyoruz. Şimdi ıslak mendilimiz burada. Ares'in pati yıkama aparatı falan filan. Karşı tarafı zaten az önce gördünüz. Şu üst kata BİM'den aldığım organizerleri koydum arkadaşlar. İçlerine de ıvır zıvır doldurdum birazcık. Hemen onun sağ tarafına da yine bunu koydum. Bu gizli duruyordu. Hiçbir şekilde görünmüyordu. Şu an ikisi tamamen göründü arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Tablomuz burada ve evet, yatağın nevresimlerini değiştirdim. Birlikte değiştirdik. Yastık kılıflarını falan ayarladım. Tamamen bu kısımda bitti. Şurada bir toplanma seziyorum. Heh, düzelttim. <laughs> Hemen karşı tarafa geçtiğimizde hello, burada ben varım. Burayı da düzelttim. Tozunu aldım. Çok detaya inmedim. Makyaj malzemelerini falan sürekli temizliyorum zaten. Bunun içini falan düzelttim işte bu şekilde. Yan tarafta Hüseyin'in tohumları var. Poşet poşet hem de. Bunları bilmiyorum, yakın zamanda herhalde çöpe gidecek onlar. <laughs> Çünkü çalışmıyor. Ben bayağı bir terledim arkadaşlar. Şimdi duşa gireceğim. Arkasından da edit yapacağım. Saatimize bakıyoruz. Saat yirmi üç yirmi üç. Artık ben bu videoyu kapatıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz ve yatak odası düzenimi, işte ayakkabılığımı falan beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı, aşağıdaki bildirim çanını da açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.